Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne yönde? Aklımızdaki kişinin düşünceleri, duyguları ne durumda? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları inceleyelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum. Sizler benim kıymetlimsiniz. Önemli olan sizsiniz. Lütfen siz de kendinize gereken önemi verin. Gereken değeri gösterin. Kendi öz değerinizin farkında hareket edin. Bağımlılık çalıştırmadan sağlıklı ilişkiler kurmanızı istiyorum her birinizin. Kimseyi kaybetmekten korkmayın arkadaşlar. Ne kibir çalıştırın ne de bağımlılık. Dengelemeyi tercih edin. Gitmesi gerekenler gitsin, kalması gerekenler kalsın. Ama bunların hiçbiri sizi hüsrana uğratmasın. Hatta size öğrettikleri için teşekkür bile edebilirsiniz. Hadi bakalım. Açılımımıza geçelim. Evet, destemizi hazırladık. Birinci kartımız ilişkinin durumu hakkında bize ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. Bu bitmiş bir ilişki arkadaşlar. Acıyla bitmiş, hüzünle bitmiş. Herhangi bir iletişim olduğunu da düşünmüyorum. Bakalım eril tarafa.
Şimdi eril tarafa baktığım zaman eril kendi içinde çok fazla maneviyata dönmüş durumda. Paranoyak bir yapısı var, kararsızlığı var, melankolik. Çocuğu varsa bu çocuğuyla ilgili bir takım sorunlar olabilir veya bir türlü istediği aile ortamını yakalayamadığı için, özlemini duyduğu o, o hayata kavuşamadığı için de olabilir. Ama arzuladığı hayata kavuşmak için de elinden geleni yapacak. Sadece burada erile yol çizilmiş arkadaşlar. Eril eğer zarar vermeyi, kötülüğü seçerse hiçbir zaman o belini doğrultamaz, hiçbir zaman da mutluluğu yakalayamaz. Ama dönüşümü seçip yenilenirse ilişkide yeniden baharlar açtırabilir. Gelelim dişile. Dişil bu ilişkiden hala umutlu ve erilin artık dersini aldığını, pişmanlıkla kapısına geleceğini düşünüyor. Buna inanılmaz derecede inanıyor. Duyguları o kadar yoğun ki, ama dikkat edin, bu duygusallık sizi çökertmesin. Akışta kalmayı tercih edin. Gerçek bir aşk yaşadığınızı, ruh eşinizle beraber olduğunuzu hissediyorsunuz dişiller. Ve mükemmel o dört dörtlük ilişkiyi yakalayacağınıza inanıyorsunuz. Peki sonuç kartımız bize ne diyecek? Sonuç kartımız, şimdi şöyle şunları koyduğum zaman sonuç kartımız bana şunu söylüyor. Eriller dönüşümü seçip yenilenmeyi tercih edecekler ve ilişkide çiçekleri açtıracaklar. Böylece belirsizlikler ortadan kalkıp içinde bulundukları bu bitmişlik durumunu netleştirebilecekler. Şimdi aklımızdaki kişinin enerjilerine yoğunlaştığımızda, olası gelecek kartlarına baktığımızda da bu ilişkinin netleşmesi ne yönde olur? Tamamen bir kopuş olarak mı yoksa tamamen bir kavuşma olarak mı? Ben bu kartlara baktığım zaman kopuştan çok bir kavuşma sezinliyorum ama hep beraber kartlara göz gezdirelim. Bakalım onlar neler söylüyor.
Aklınızdaki kişinin size doğru enerjilerine bir yoğunlaşalım bakalım. Öncelikle genel moduyla başlayalım. Aklınızdaki insanın enerjisi ikiye bölünmüş durumda. Benzer inançlara sahipsiniz. Ama bu sizi bir arada tutmaya yetmemiş. Şu an aklınızdaki insan kendi içinde bir cevap arayışı içerisinde. Nerede yanlış yaptığını gözlüyor ve sosyal medya üzerinden de sizi stalkluyor olabilir. Devam ediyoruz genel moduyla. Aklınızdaki insan size gelme enerjisinde arkadaşlar. Artık o alıp verme dengesini sağlama enerjisinde. Bu sessizliği, bu içe kapanıklığı bir şeylerin idrakına varabilmesini sağlamış. Ciddi adımlarla, geleceğe yönelik planlarla, duygularını daha doğru, daha düzgün ifade ederek sizinle birlikte olmak isteyen, bu enerjide olan bir insan var benim karşımda. Peki ne düşünüyor?
Yine bir gözetleme, yine bir merak. Çok merak ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye size gerçekten hayran ve size bağlı bir insan var benim karşımda. Devam ediyorum düşünceleriyle. Artık sizi kaybettiğini düşünüyor. Hayran olduğu insan hayatından gitmiş. Köklü bir değişim ve dönüşüm geçirmesi gerektiğinin farkında. Adanmışlığıyla size gelmesi gerektiğinin farkında. Çünkü sizin o ondan uzaklaşıp kendi yönünüzü bulmaya çalıştığınızı düşünüyor. Bu yüzden de sürekli e, sosyal medya üzerinden veya ortak arkadaşlar vasıtasıyla sizin neler yaptığınızı merak ediyor. Acaba gerçekten onu bitirdiniz mi? Gelelim kalbine.
Kalbinde o kadar çok umutsuzluklar var ki sanki nefes almaya ihtiyacı var. Size dokunmaya ihtiyacı var. Sizinle konuşmaya ihtiyacı var. Onu yükselten, enerjisini aydınlığa çıkartan sizmişsiniz. Devam ediyorum. Aklınızdaki insan sizi gerçekten seviyor mu? Sevmez olur mu? Kalbi acıyor arkadaşlar. Dalgın. Sürekli sizi düşünen, resimlerinize bakan bir insan var benim karşımda. Geçmişi özleyen bir insan var benim karşımda. Gelelim duygu durumuna. İçinde bulunduğu duygu durumu ne? <clears throat> Aklınızdaki insan artık dengelenmek istiyor, eşitlenmek istiyor. Kapattığı kalbini açmak istiyor. Kavuşma arzusu var içerisinde. Çok fazla özlüyor sizinle beraber olduğu günleri. Dönüşmek, kendini değiştirmek, kendini o olgunluğa eriştirmek istediğini görüyorum ben. O kadar baskı altında ki Çevreden olabilir, aileden olabilir, iş olabilir, maddiyat olabilir. Kendini içsel olarak baskı altında hissettiği için sanki bütün gerçekler ona yanılsama olarak görünüyor ve korkularını tetikliyor. Belki de ilişkinizin bitmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi de aklınızdaki insanın içinde bulunduğu psikolojik baskı. Bu baskı sizin tarafınızdan değil yalnız, dış faktörler. Peki olası geleceğe geçelim. Bu baskı altında hissedişler son bulabilecek mi? Madem bu kadar kavuşma arzusu var, bunu gerçekleştirebilecek mi? Arkadaşlar Haziran, Temmuz aylarında değişimi, dönüşümü bekleyin derim ben. Çok bir vadesi kalmamış. Haziran ayında aklınızdaki insan kendini daha bir toparlama enerjisinde olacak. Artık taktığı maskeleri çıkartacak. Çünkü dersini almış. Şu an her iki tarafta da kendi karanlığını gizleme, kendi üzüntüsünü saklama enerjisi çok yüksek.
Güçlü olan taraf sizsiniz. Sivri dilinizle o insanı gerçekten de kendine getirmişsiniz. Biraz hak etmiş bence, nokta atışı yapmışsınız. Kafasını toplayıp yeniden harekete geçmek isteyecek, yeni kararlar alıp yeniden kendini ortaya atacak. Siz zaten kendi kendinize yetebiliyorsunuz artık. Ferah bir yaşam sizi bekliyor. Özgüveniniz son derece yüksek olsun. Durumu iyi değerlendirip ona göre kararlarınızı vereceksiniz. Potansiyelinizin farkına varacaksınız ve yenilikler ortaya çıkacak. Bu aşk yeniden alevlenecek arkadaşlar. Peki bakalım bu aşkın mesajı ne, ne olabilir size? Arkadaşlarınızdan yardım istemekten çekinmeyin. Ortak arkadaşlar da olabilir. Konuşmak istediğiniz zaman konuşun birisiyle. Bu profesyonel yardım da olabilir. Kendi içinizi rahatlatmak adına. Bu insan sizin son aşkınız. Bunun farkında olarak hareket ettiğinizi söylüyor kartlar. Ama ortada sırlar varmış gibi hissetmeniz sizi dibe çekiyor. Affetmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Affetmeyi öğrendiğiniz takdirde bu ilişki çok güzel bir şekilde yolunu bulacak gibi duruyor. Ama öncelikle affetmeniz gereken kişi kendinizsiniz. Kendinize çok fazla kızıyorsunuz. Şu an içinde bulunduğunuz sorunlara güvenin. Bunların hepsi size ders niteliğinde. Bu ilişki geçmiş yaşam bağlantılı ruhsal bir birliktelik. Size de öğretisi ruhsal anlamda çok olmuş.
Kendi içinize bakın arkadaşlar. Ne hissediyorsanız, içinizden ne geçiyorsa o yol sizin kendi yolunuz. Sizin seçtiğiniz yol, doğru yol. Kuruntularınızdan bahsetmiyor kart. Gerçek iç sesinizden bahsediyor. Kalbinizden gelen. Peki, bakalım evren bize ne diyecek? Nasıl bir seslenişi olacak? Affetmeyi ve unutmayı öğren. Her sabah önce kendine tebessümle günaydın de. Evren sana sesleniyor. Onu iyi dinle ve işaretleri görmezden gelme. İçindeki aşk duygusunu hiçbir zaman kaybetme. Peki şaman ruhu nasıl destekleyecek bu kartları? Ruhunu korumak için önce sınırlarını kaldır ve onu özgür bırak. Ruhun ilacı özgürlükte saklı. Kendinizi özgürleştirmek de ancak affetmek ve unutmayı öğrenmekle mümkün. Sana kendini tanıman için fırsatlar sunuyorum. Özüne dön ve ruhunu gör. Sana kendi bilgeliğinin kapılarını açman için gönderildim. Önce kendinizle hemhal olun. Önce kendinize gereken değeri verin arkadaşlar. Yıldızların yanına gitmek istiyorsan önce parlamayı öğrenmelisin. Şöyle bir kendinize bakın. Ne kadar özel olduğunuzu, her can gibi tek olduğunuzu hatırlayın. Ve hiçbir şeyin sizi dibe çekmesine de müsaade etmeyin.
Son olarak Giz'den iki tane kart koyacağım. Bakalım Giz'in size müjdesi mi olur, uyarısı mı olur? Nasıl bir mesajı olur? Buna bakalım. Herhangi bir konuyla ilgili soru sorabilirsiniz. Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. İlk kartımızı açalım. O senden yana değil. Gitme kötülüğün peşine. İkinci kartımız bakalım ne diyecek. Uyanma vaktidir artık. Enit senin ruhunu hayata döndürecek. İki kartta da uyarılar, güzel mesajlar var. Siz zaten almanız gerekeni almışsınızdır. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılmayı ihmal etmeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.